Arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti'nde Pembe'nin ölümüne sebep olarak en son Abdullah'la evlenip eve yerleşen Işıl'ın Pembe'nin ölümüne sebep olduğunu ilk olarak kimin, ne zaman ve nasıl öğreneceği ortaya çıktı. Biz de merak eden Kızılcık Şerbeti izleyicisiyle bu detayları paylaşmak istedik. Öncesinde sizden ricam Işıl karakterini görünce bizim gibi sinir olan herkesin bu videoya bir beğeni bırakması. Ayrıca sezon finali öncesi Metehan ve Meri de diziden ayrılacak. Bu bilgiyi de sizlere vermiş olalım. Gelelim eve gelip Apo'yu resmen parmağında oynatan Işıl'ın ne zaman ve nasıl kime yakalanacağına. Akıl hastanesine Pembe'nin girmesiyle birlikte muhteşem oyunculuk izleyeceğimiz Mustafa sezon finalinde Işıl'ın telefon konuşması esnasında duymasıyla öğrenecek ve yeniden Mustafa'nın muhteşem oyunculuğuyla yeniden sinir krizi geçireceğini izleyeceğiz. Yeni gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Takipte kalın, hoşça kalın.